Evet. Hepinize selam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Zalim Bibi mücadelesini tamamladım ve Zalim Bibi'yi aldım arkadaşlar. Biraz zor oldu ama tam olarak üç hakkımı bitirdim ve sadece on elmas harcayarak aldım arkadaşlar. Gayet rahat aldım Zalim Bibi'yi. Yani bu hesap da küçük. Yani biraz pro oynamak gerek. Evet arkadaşlar, bugün Zalim Bibi'yi size tanıtacağım arkadaşlar. Hem aldım. Bazı alamayan arkadaşlar vardır. Onlara da burada üzümlerimi yani sevgilerimi diletirim. Ee, o zaman hadi başlayalım bakalım. İlk önce bir vuruşlarına, ultisine bakacağım arkadaşlar. Ben daha yeni aldım işte, şimdi deniyorum. Onun videosunu attım size arkadaşlar. Arkadaşlar zalim bir şerefini arkadaşlar. Yani tam olarak elli like bekliyorum arkadaşlar. Biraz internet kasıyor olabilir. Biraz internet kasıyor, hem de bayağı bir kasıyor. Kardeşim dur. Tamam sen benimsin. Dur kaçma. Ana. Tamam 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 tamam. Buyur kardeşim. Sen geleceksin, öleceksin bana. Arkadaşlar kasıyor olabilir. Gerçekten hüzünlerimi diletiyorum. Bayağı bir kasıyor çünkü. Gayet güzel kostüm ama arkadaşlar vuruşları aynı. Ultisi de aynı. Bu biraz güzel olmamış ama çünkü karakterin kostüm yani animasyonu olsaydı daha güzel olurdu. Bak şimdi taret öleceğim ben şimdi. İnternet kasıyor kardeşim. Hı, durdum çünkü internet kasıyor. Ultisi aynı. Üf, hiç sevmedim onu. Ultisi de şöyle pembe olsaydı belki daha güzel olurdu. Tamam, ikisi birbirine yerken <clears throat> dal dal dal. Abo. İkimizin de canı az kardeşim, biliyorum. Dur seni bir şeye göndereyim. Abo, hayır hayır ya, neyse. İnternet kasmasa arkadaşlar güzel olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazanması da zordu yani. Zalim bir iyi ki aldım. Gayet güzel bir karakter. Yani güzel bir karakter derken güzel bir kostüm. Ee, bu hesabın karakterleri de az zaten. Yani bu hesapta kutu açılımı yaptım biliyorsunuz bu hesabı. Hem birim de olmuş oldu arkadaşlar yani. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Ee, bu videoda zalim, zalim bir şerefine tam olarak elli like bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.